Evet arkadaşlar, yeni bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar, Euro iki bin yirmi dört modu gelmişti FIFA'ya ve limitimi yedi gün sonra tekrardan doldurdum. üç tane var. Şimdi amatör moduna giriyoruz. Türkiye ile şampiyon olacağız. Euro iki bin yirmi dörtte karıştırma var. Hepsi karıştıracak. Bir kere karıştırma hakkımız kaldı. Karıştırdık. Öyle geldiğimiz yere bak. Şimdi arkadaşlar oynayacağız da bir sonraki bölümde hangi ülkelerle oynayayım yorumlara yazın. Başlıyoruz. Evet, böyle bir anime animation animasyon var abi. İlk maçımız kimleymiş? Almanya Federal Cumhuriyeti. Ev sahibi Almanya. Hatırlarsanız bir önceki futbol videosu çok izlenmişti. O çok izlenmişti. O, o bu iki, bu iki bin yirmi dörttü. Türkiye versus İsrail oynamıştık. Hatırlarsınız. Onu da izlemeyenler gidip izleyebilir, kanalımda bulunuyor. Almanya Türkiye maçı amatör zorlukta olduğu için çok da zor olmayacak. Karşı şurada güçlü oyuncular var. Bizde de iyi oyuncular var. Başladı, hadi bakalım, inşallah sesim geliyordur bu arada. Kim o? İlkay Gündoğan mı? Rüdiger'miş. Enes Ünal, Enes vurdu, korner gitti. İnşallah sesim geliyor yani. Şuraya atacağım bak. Kökçü. Aa, offside.
Uy, Enes Ünal gol attı. Arda Güler'in yaptığı efsane pasla Enes Ünal golü vuruyor. Milli takımda. Ne oluyor? Arkadaşlar bu arada bazen sesimi çıkartamayabiliyorum çünkü elim hoparlöre geliyor. Bu Uğurcan Çakır. İlk yarı bitti. Abi Almanya'dan az kalsın gol yiyorduk ki iyi edebiliriz. Abi Enes Ünal röveşatla golümü attı. Ne gol attı. Bunu gerçekten bilmiyorum da güzel gol. Tam orada durdurulur mu be? Kim çıktı? Arda Güler çıktı.
Oo. Çağlar Söyüncü kırmızı sarı kart yedi de Alman bayrağıyla gösterdiler. Serbest vuruşu Almanya kullanıyor. Hakan Çalhanoğlu üç sıfır yaptı. İnanılmaz gole bak. Wunderman atıyor golü. Bu arada arkadaşlar kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ve abi maç bitti, üç sıfır yendik Almanya'yı. Onlar da fena oynamadılar ama ilk yarıda az kalsın onlar sayesinde gol yiyorduk. Bakalım kimle Çekya. Abi biz gerçekte de üçüncü grup üçüncü grup maçlarında da bunlarla oynayacağız. Çek Cumhuriyeti iki, ikisi de neredeyse aynı güçte. FIFA'da gerçekte değişebiliyor. Örneğin dün Ukrayna Romanya'ya üç sıfır yenilmiş. Ben Ukrayna kazanır sanıyordum. Romanya yenilir zannediyordum da Çek yapmışlar. Yani artık Çek'e dönüyor ya, Çek Cumhuriyeti.
He bir de abi bizim bugün Gürcistan'la maçımız var saat yedide. Bilmeyenler için söylüyorum bugün. Enes Ünal vurdu. Kornere gitti. Şuraya kullanmak istiyorum. Arda Güler oturdu. Ferdi Kadıoğlu. Ferdi Kadıoğlu atamadı. Arda Güler'in hiç golü yok şu ana kadar. Çok kötü faul yaptık. Çok kötü. İlk yarı bitiyor sıfır sıfır. Arda Güler bir sıfır yaptı. Real Madrid'in forma var hatta. Dışarıda bir gün futbol oynayarak video çekmemi istiyorsanız, yani babamla çekerim belki. Bu videoya like atın. Yani bu videoya en az on like istiyorum.
Hani YouTuber'lar derler ya on bin like istiyorum sizden. Bana hiç like gelmediği için yani bana hiç like gelmediği için ben bana hiç like gelmediği için ben on like istiyorum. O da gelmez yani. Bu maçta bitti. bir sıfır Arda Güler'in golüyle kazanıyoruz. Sırbistan'a karşı Sırbistan. Onlar da İngiltere'ye bir sıfır yenilmişti geçen yıl. Ey Sırbistan. Arkadaşlar bu adamlar bizim kardeşlerimiz olan Bosna Hersek'e zulüm çektirmişti. Zaten aramızda hiç iyi değil. İsmi de Sirbis, Sirbistan diye yazmışlar. Sırbistan olacak da Sirbistan diye yazmışlar. İlerliyoruz. Ama Tadic Madic Sırbistan'da. Bizim kadromuz gayet de iyi. Ama onların kadrosu, ha bak Tadic var. Tadic falan.
Evet arkadaşlar. Kısa şeyin ardından yeniden geldim. Arda Güler o şut. Burası kaleci oğlum, kale neymiş?